Merhaba. Bugün www.excel.web.tr forumda sorulan bu soruya yanıt arayacağız. Linki açıklamaya bırakıyorum. Excel'de çalışma sayfası üzerine ekleyeceğiniz bir tertbor kullanarak sütunlarda nasıl arama yapabileceğinizi ve sonuçlara göre satırları nasıl filtreleyebileceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Örnek bir veri listesi olan bir Excel dosyası oluşturduk. İlk olarak Excel'de geliştirici sekmesine gidin ve ekle, aktif denetimleri, text box seçeneğini seçerek çalışma sayfasına bir text box ekleyin. Şimdi text box A sağ tıklayın ve kod görüntüle seçeneğine tıklayın. Açılan VBA editöründe kodları ekleyin. Şimdi kodu adım adım inceleyelim. Takibin kolay olması için numara sırasıyla açıklayacağım. 1. Değişken tanımlamaları. 2. Çalışma sayfasını belirleme. 3. Text box A girilen değeri arama değeri değişkenine atar. 4. Arama değeri değişkeninin sayısal bir değer olup olmadığını kontrol eder ve sonucunu isNumericValue değişkenine atar. Bunu daha sonra 7 ve 8 maddelerinde kullanacağız. 5. Güncel aramayı tüm verilerde yapabilmek için önceki filtreleri kaldırır. 6. Text box boşsa tüm satırları gösterme ve koddan çıkma. 7. Sayısal değer için arama ve filtreleme. 8. Metin değeri için arama ve filtreleme. Şimdi tüm kodun nasıl çalıştığını görelim. Önce tasarım modunu kapatalım ve kutucuğa çeşitli arama kriterleri girelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kodun yer aldığı örnek dosyayı www.excel.web.tr forumdaki sorunun altındaki yanıt mesajına ekliyorum.